Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok kolay, yani hatta bazılarının bu da oya mı ya, sen ne yaptın ki diyeceği bir oya modeli yapacağız bugün sizinle. Ama ben her zaman şunu savunuyorum, savunmaya da devam edeceğim. Bir oyanın çok kolay olması, o oyanın çirkin olduğu, e, yapılmaz, bu da bir emek mi e, demeyi size hak göstermez arkadaşlar. Ne oyalar var, yani zincir çekip pul takıyoruz, mis gibi oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Kesinlikle oyanın kolaylığıyla güzelliğini karıştırmayın. Güzel olan oyalar da kolay olabilir. İlla ki çok zor oyalar güzel olacak diye bir şey yok. Ben çok zor oyalar görüyorum. Gerçekten e, verseniz takmam. E, ama bu tarz oyalar bence çok güzel ve en azından bu dönemin gençlerine hitap eden modellerden diyebilirim. Evet, oyamız o kadar kolay olacak ki mutlaka yapmak isteyeceksiniz ama yapmaktan vazgeçeceğiniz bir e, detayı da olacak. Onu da söyleyeceğim. Öncelikle yazmamı ve ip numaralarımı söylemek istiyorum. Yazmam yağ yeşili. Kodu yüz doksan yedi, Cenk marka. Yine yüz doksan yedi numara altın başak ipi aldığınızda yazma ile birebir uyumlu. kırk bir numara altın başak, hepsi altın başak, beş yüz otuz dokuz ve üç yüz elli altı numaraları da kullanarak oyamızın çiçeklerini yapacağız. Tığlamam iki zincirle, tığımda yirmi bir numara, oyamızda böyle şipşak bitecek bir oya modeli. Özellikle alt kısmını bir akşamda oturup bitirebilirsiniz bence. Evet, şimdi ben alt kısmına başlayacağım. Bu oyada ilk püf noktamı söylüyorum. İpimizi gerdirirsek, gerdirme işlemi şöyle oluyor bakın. Böyle gerdiriyoruz ve ip esniyor. Böyle gerdirirseniz oyanız e, ütülü gibi olur. Elinizden ütülü gibi çıkar. Ben bunu çok yapmıyorum çünkü ellerim çok acıyor bu işlemi yaparken. Ama bu işlemi yaparsanız da oyanız çok güzel durur. Evet, hemen alt kısmını yaparak başlayalım. Eğer beni ilk defa bu videomdan görüp görüyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü birbirinden güzel oya modellerini böyle yakın çekimde sizlere anlatıyorum. Bu kadar yakın çekim yapan hiçbir oya sayfasını görmedim hanımlar. O yüzden takibe alın, bildirim zilini aktif hale getirin ve yüklediğim videolardan haber alın inşallah. Sabitledim ve birinci zincirimi çektim. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Şimdi zor bir şey bekliyorsunuz değil mi? Hayır. Oyamızın alt kısmı tamamen böyle ilerliyor. Yazmanızın dört kenarını bu şekilde on zincir çekip bir sonraki tığ battıya batarak tamamlayacaksınız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir, bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Bu oyayı üç zincirli tığlama üzerine yaparsanız, e, daha güzel durur. on zincir, bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Benim zincirlerim de birazcık aralıklı zaten. O yüzden güzel duracak bende de. Evet, on zincir, bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Evet, bakın oyamızın alt kısmı tam olarak bu şekilde. Ee, daha fazla göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Bu şekilde, e, dört kenarı dönüyoruz. Ben şimdi hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Renkli ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Şimdi ilkini boş bırakıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere bakın, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle toparlayalım yan yana. beş zincirimi girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle beş zincir çekip kapatıyoruz. Minik çiçekli. Evet, şöyle size öncesinde hazırlamış olduğum modelimi göstermek istiyorum. Bakın. İlkini boş bıraktım. İkinciye çiçek yaptım. Bir sonraki boş, bir sonraki çiçek, bir sonraki boş, bir sonraki çiçek şeklinde ilerletiyoruz. Gerçekten çok kolay. E, tek zorluğu var demiştim. Hemen size onu söylemek istiyorum. E, bunları yaparken sağda soldaki iplerini kestiğimiz için yakmamız gerekecek. Tek sıkıntısı budur arkadaşlar. Bunun haricinde bence çok güzel bir oya. Kolay bir oya, çıtı pıtı bir oya.
Ben bunu severek yaptım. Eminim ki beğenen mutlaka olacaktır. Yani o kadar emin konuşuyorum. Ee, dediğim gibi sadece ip yakmayı sevmeyenler, koparmalı oya sevmeyenler bu oyayı da sevmeyecektir. Onun haricinde böyle minik çiçekli oyalar sevenler de bu modelimi beğenecektir diye düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Eğer ilk defa beni görüyorsanız, ilk defa videolarımla karşılaşıyorsanız kanalımı takibe almayı unutmayın hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.